A, B, C, D, E, F, G, H, L gibi dokuz seçmeli dersten D, F, G, H dersleri aynı saatte verilmektedir. Buna göre bu dokuz dersten dördünü seçmek isteyen bir öğrenci kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Öğrenci dört tane ders seçecekmiş ve D, F, G, H derslerinin seçmeli olduğu ve bu derslerin aynı saatte verildiği ifade edildi. O halde bu dersler aynı saatte verildiğine göre öğrenci bu derslerden en fazla bir tane seçebilir. Buna göre iki durum söz konusu olabilir. Öğrencinin seçeceği bu dört dersten bir tanesi seçmeli ve üç tanesi de seçmeli olmayan derslerden olabilir. Veya seçeceği dört dersin dördünü de seçmeli olmayan derslerden seçebilir. Seçmeli derslerden en fazla bir tane seçebileceğine göre, çünkü bu dersler belirttiğimiz gibi aynı saatte okutuluyor. Dolayısıyla bunlardan bir tane seçip diğer üç dersi seçmeli olmayanlardan seçebilir veya dört dersin dördünü de seçmeli olmayan derslerden seçebilir. Seçmeli olan dersler D, F, G, H dersleriydi ifade etmiştik. dört tane ders seçmeli ve biz bu dört tane seçmeli dersten bir tane seçmek istediğimize göre bunu dördün birli kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. üç tane de seçmeli olmayan ders seçeceğiz. D, F, G, H dersleri seçmeli olduğuna göre diğer dersler seçmeli olmayan dersler A, B, C, E ve L dersleri. Bu derslerin de beş tane olduğunu görüyoruz. Böylece bu beş dersten üç tane ders seçeceğimize göre bunu da beşin üçlü kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. O halde dördün birli kombinasyonu dört, beşin üçlü kombinasyonu beşin ikili kombinasyonuna eşittir. Ve beşin ikili kombinasyonu için de beş çarpı dört bölü iki çarpı bir yaparsak on olduğunu elde ederiz. O halde dört çarpı ondan kırk farklı şekilde seçeceği dört dersten birinin seçmeli, üçünün de seçmeli olmayan derslerden olduğu seçim yapabileceğini elde etmiş oluruz. Veya dördünü de seçmeli olmayan derslerden seçebilirdi. Yani A, B, C, E, L derslerinden. Bu beş dersten dört tane seçeceğimize göre bunu beşin dörtlü kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. beşin dörtlü kombinasyonu da beş olduğuna göre demek ki dördünün de seçmeli olmadığı beş seçim yapabiliyor. O halde kırk artı beşten Öğrencinin kırk beş farklı şekilde dört ders seçebileceğini elde etmiş oluruz. dört evli çift arasından dört kişi seçilecektir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Seçilenler arasında iki evli çiftin olduğu kaç farklı seçim yapılabilir? Bu dört evli çifti K bir E bir, K iki E iki, K üç E üç ve K dört E dört olarak gösterelim. dört tane evli çiftimiz var ve yapacağımız seçim içerisinde iki evli çiftin olmasını istiyoruz. O halde dört tane evli çift içerisinden iki evli çift seçeriz. Bunu dördün ikili kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. iki evli çift seçtiğimizde dört kişi seçmiş oluruz ki bizden de dört kişi seçmemiz isteniyordu. O halde istenilen dört kişiyi seçmiş olduk. O halde dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı birden altı farklı şekilde bu dört evli çift içerisinden iki evli çift seçebileceğimizi, böylece soruda istendiği gibi hem iki evli çift hem de dört kişi seçebileceğimizi elde etmiş oluruz. Seçilenler arasında yalnızca bir evli çiftin olduğu kaç farklı seçim yapılabilir? Seçeceğimiz dört kişi içerisinde bir evli çift olsun istiyoruz. dört tane evli çiftimiz vardı. O halde dört evli çiftten bir evli çift seçeriz. Böyle istendiği, böylece istendiği gibi bu dört kişi içerisinde bir evli çift olmuş olur. Bir evli çift seçmekle iki kişi seçmiş olduk. dört kişi seçecektik. O halde iki kişi daha seçmeliyiz. Ve bu iki kişinin evli çift olmaması gerektiğine dikkat etmeliyiz. Bunu şu şekilde sağlayabiliriz. dört evli çiftten bir evli çift seçmiştik. Böylece geride üç evli çift kaldı. Önce bu üç evli çiftten iki evli çift seçeriz. Bir taraftan da örneklendirelim. dört evli çiftten bir evli çift seçmiştik. Diyelim ki bu evli çift K bir E bir çifti olsun. Böylece geride K iki E iki, K üç E üç ve K dört E dört evli çiftleri kaldı. Şimdi bu evli çiftlerden iki evli çift seçiyoruz. Diyelim ki onlar da K iki E iki ve K dört E dört çifti olsun. Ve sonra bu evli çiftler içerisinden birer kişi seçiyoruz. Böylece seçtiğimiz kişiler farklı çiftler içerisinden seçildiği için evli olmamış olmalarını sağlamış oluyoruz. O halde K iki E iki çifti iki kişi olduğuna göre buradan bir kişiyi ikinin birli kombinasyonu kadar farklı biçimde seçebiliriz.
Ve yine bu çiftten de bir kişi seçeceğiz. K dört, E dört bunlar da iki kişi olduklarına göre buradan da bir kişiyi ikinin birli kombinasyonu kadar farklı biçimde seçebiliriz. Böylece belirttiğimiz gibi seçtiğimiz iki kişinin evli olmamış olmasını sağlamış olduk. dördün birli kombinasyonu dört, üçün ikili kombinasyonu üç, ikinin birli kombinasyonu iki ve ikinin birli kombinasyonu yine iki olduğuna göre kırk sekiz farklı şekilde seçeceğimiz bu dört kişinin içerisinde bir evli çift olmasını sağlamış oluruz. Bir öğrenci girmiş olduğu on soruluk bir sınavda altı soru seçecektir. Öğrenci ilk altı sorudan en az beş tanesini seçmek zorundadır. Buna göre bu altı soruyu kaç değişik şekilde seçebilir? Öğrencinin altı tane soru seçeceği ve ilk altı sorudan en az beş tane seçmek zorunda olduğu ifade edildi. O halde ilk altı sorudan en az beş tane seçmek zorundaysa iki durum söz konusu olabilir. Bu ilk altı sorudan ya beş tane seçer ya da altı tane seçer. Böylece en az beş tane seçmiş olur. Soruları birden ona kadar numaralandırmış olduk. İlk altı sorumuz birden altıya kadar olan sorular. Bu sorulardan önce beş tane seçtiğini düşünelim. O halde altı sorudan beş taneyi altının beşli kombinasyonu kadar farklı biçimde seçebilir. Geriye kalan dört sorudan bu durumda bir tane soru seçmesi gerekiyor. Toplam altı soru seçecekti. beş tane soru seçtik. İlk altı sorudan geriye seçeceğimiz bir soru kaldı. Bu bir soruyu da bu diğer dört soru içerisinden seçeceğiz. Bunu da dördün birli kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. Veya seçeceği altı sorunun altısını da ilk altı sorudan seçebilir. O halde bunu da altının altılı kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabilir. altı sorudan altı tane seçmiş olduk. altının beşli kombinasyonu altı, dördün birli kombinasyonu dört ve altının altılı kombinasyonu da bir olduğuna göre yirmi dört artı birden yirmi beş farklı şekilde altı soru seçebileceğini elde etmiş oluruz.